Bilişim Teknolojileri Bölümü. Okulumuz Bilişim Bölümünde bilgisayar laboratuvarı bulunmaktadır. Laboratuvardaki bilgisayarlarla öğrencilere programlar ve yazılımlar öğretmekteyiz. Çeşitli programlar vasıtasıyla kod yazan öğrencilerimiz ürünler geliştirmektedir. Kod yazmayı ve kod yazma becerisini geliştirmeyi öğrenmektedirler. Bilişim bölümünden mezun olan öğrencilerimiz çeşitli meslekleri icra edebilmektedir. Mezun olan öğrencilerimiz profesyonel web sitesi tasarlayabilir ve web tasarım programcılığı mesleğini gerçekleştirebilirler. Veri tabanı programcılığı mesleğini seçebilirler. Mezun olan öğrencilerimiz iş yeri açma belgesi alarak bilgisayar servisi ile ilgili bir iş yeri açabilir. Ayrıca mezun olan öğrencilerimiz bilgisayar programcılığı meslek yüksekokulu'na gidebilmektedir. Son sınıfta staj gören öğrencilerimiz ise staj gördükleri iş yerlerinde belli bir ücret kazanmaktadırlar. Bu sayede iş hayatını ve iş hayatı sorumluluğunu öğrenmektedirler. Ayrıca meslek hayatına yaşıtlarına göre bir adım önde başlamaktadır.